Kazıklandık abi ya. Bir tarafında çikolata var, bir tarafında normal püskevit yazıyordu.
Ee?
Sen hangiler seninki
Sadece püskevit var ya.
<laughs>
Ah be geldi ha.
Ben de ne güzel aldıydım. İki tane aldım bir de ya. Çok güzel olur çayın yanında dedim. Çay da yok.
Bu kimi bayılttı?
Ha, pika git.
Abi bisiklet geldi, kaç.
Abi
O Murat ya.
Murat çek attı bak.
Abi. <laughs>
<laughs>
Bisiklet alıp kaçacaktım. Atın şunu.
Murat getir lan bisikleti.
Oo, çabuk çabuk coş bul.
İki kişi kanka. Üç kişi.
İki fişek, iki fişek.
Oha. Murat araba Murat arabayı al.
İki, iki, iki.
Gireyim mi direkt hangara?
Kask
Gir.
Rambling.
Hadi gireyim, yapacak bir şey yok. Selamun aleyküm. Nerede?
İleride gidiyordu kanka.
Burada.
Kanka support'u var. Support'u iki tane support var.
Tamam basmıyorum zaten oğlum. Nereden vurdu?
İleriden bir baygın.
Çıksana buradan, bomba yeme.
Yakın vurdu.
Bomba yeme diye
Evet.
Kanka tek kişi gel.
Nerede?
Oynayın kanka ona. Oyna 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 oyna. Geliyorum ben de.
Gel gel gel.
Batur gene aynı yerden bir tane daha Batur geliyor.
Devre gel bakayım sen benimle. Aldınız mı?
Aldık aldık aldık.
Helal.
Batur abi Batur.
MK var alın.
Tamam biri gitti. Tamam adamı ben de burada görmüştüm zaten.
Hemen karşımızda.
Drop'un oradaydı.
Marked a location.
Burada. Yakın kanka. Sağa doğru geçiyor.
Baygın bir tane.
Helalsin. Geliyorum yanına.
Oynayalım mı?
Aynen aynen.
Bir tane daha baygın.
Bunda geldi bir
Oy arka mı var?
Bir tane daha var orada. Aynı yerde Diewro.
Murat şu botu.
Ay vurdu lan.
Çekil çekil çekil.
Biraz, biraz vurdum abi. Abi yardım etsenize.
Geldim geldim.
Beyler gelin buraya.
Görmezdi.
Dur sen bloklamıyor.
Tamam baygın.
Can az can az.
Helalsin.
Marked a location.
HS'si var.
Lan psiko başka takım var o zaman.
Abi burada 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 abi. Yo, yo, aynı takım abi, aynı
Öldü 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 bu da öldü.
Başka takım buradan geliyor.
takım.
Buradan geliyor. Yok oğlum yok.
Hayır, o farklı.
Kaldırsana Diewro'yu.
Dur gittim kanka kit basmam lazım.
Üste çıktı. Üstten geliyor.
Burada abi üstten geliyor, üstten.
Duydum duydum duydum.
Tamam öldü.
Anladım
Şimdi öldü.
He.
anladım gel.
Psiko neredesin?
Kanka.
Evet dur.
Buradayım.
Gel de yolu gel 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 hemen bayılıyorsun be. Lootlar gitti.
Yo ben Psikodayı vuran aynı takım demek istedim.
Ah be.
Tamam oğlum işte. Aynı takım da iki takım vardı burada farklı. Onu diyorum.
Evet, aynı şeyi konuşuyorum.
O son gelen adamı duymadım ya.
<laughs> Diewro yine kafa karıştırıyor psiko ya.
<laughs>
Öyle bir şey.
Aa,
Hadi da yolu. Gir ya gir direkt gir bence gir. Gir lan.
Aynen aynen.
Kaç tane baygın var?
Gir gir gir.
Allah!
Söyleseniz oğlum madem. Davetiye mi bekliyorsunuz?
Ah iki kişi. Helal. Tamam iyiyim ben. Sakin iyiyim iyiyim.
Bekle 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 alacağım.
Ama üstte de var.
Hadi. Birini baydım birini baydım. Ya içeride. Sağda. Atladı atladı.
Dışarıda dışarıda. Helal. İçeriye Murat Murat.
Baygın baygın.
Evet nerede?
Üste üste psiko üste. Hemen
Tamam tamam.
Burada direkt bana
dikkatli ol.
Abi sıkıntı yok.
gel.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Sakin sakin bir saniye.
Ay sağda arkadaşını tutuyor abi şu an.
Adamlar sıkarsa direkt bırakın sıkın adam ha.
Marked a location.
Geliyor. Yok korusana. Karşı tarafa geç, karşı tarafa geç.
Atladı Murat abi.
Bomba geldi.
Lan bomba nerede?
Kitleyim Murat abi kitleyim.
Öldü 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 bu öldü.
Helalsin.
Ay üst var üst var üst var.
Var var daha var. Aa, atladılar.
Nereye atladı?
Bir tane. Bura bir yere.
Dur dur üstte var tamam. Yo atlamadı diye bro yanlış duydun.
Atladı atladı.
Abi yok yanlış duymadım.
Balkona atlamış olabilir aynen.
Balkon olabilir.
Oha fight'a bak. Nasıl ses var lan? Bekle kanka.
Adam dışarıda lan.
Değil mi?
Marked a vehicle.
Adam dışarıda.
Duymuştum ya.
Ben dışarı attım.
Marked a location.
Abi orası.
Vurdum.
Arka bir tane daha var.
Marked a location.
Ay. Tamam.
Ben psikodayı tuttum.
Var mı daha dışarıda?
Diewro bir tane daha olacak. Var bir tane daha olacak, çıkma. Şu taraftaki ağaçta bir
Marked a
Atladı atlıyor abi.
yerde.
location.
Tamam dur dur sıkıntı yok.
Kademe kademe atlıyor adam.
Sis attım size. Dışarıdan birini vurdum ama.
Bir tane daha var kanka.
Öyle mi diyorsun?
Üste çıkalım alalım hemen.
Aa dur.
Balkon var.
Bekle.
Balkona atladı.
Artık bir bombalayalım beyler ya.
Pardon.
Cam cam. Aynen hemen Diewro'nun üstündeki yerde. Diewro burada lan adam.
Evet çatıda ya.
Nasıl ya?
Çatıda abi çatıda.
Gel oynayalım. Gel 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 gel. Gel kanka gel.
Dur bir tane daha atacağım. Bunu patlatacağım gibi.
Tamam at sen biz oynayalım.
İkiler.
Sağ sol. Aynen ikiler.
Patladın mı?
Bekle kanka dur.
Patlamadı ya.
Olabilir. Ayaklarımıza bakıyor ha, dikkat et.
Abi bomba atalım mı dur.
Bomba var mı? Aynen kapıya bomba atsana.
Al.
Tamam tamam.
Attım iki tane buraya.
Ver bana.
Al kanka.
Girme abi çekil. Çekil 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 çekil. Oğlum o ne?
Hadi.
Dur dur.
Gel tamam gel gel gel.
Murat şuraya gir. İçeri gir içeri gir. Sıkıntı. Tut buradan sağ ikinci.
Bir aldım.
Marked a location.
Aa lan adam bak yaparak vuruyor.
Bırak dediğim zaman bırak tamam mı?
Tamam tamam.
Diewro koru biraz.
Tamam.
Abi adam bak yapıyor.
Tamam kanka.
Koruyacağım da.
Kanka sen kaldır.
Tamam kaldıracağım.
Kit bıraksan ha var mı?
Ay can basamadım ya.
Ah.
Atladı atladı duydum ya.
Gel Murat gel aşağı indi gel. Gel gel. Gel aşağı indi gel. Diewro geliyor. Dikkatli ol. Tamam sokma onu içeri. Murat buraya bak, buraya atlıyor adam.
Kanka bakıyorum bakıyorum dur.
Enemies ahead.
Lazım yere.
Ya
O aşağı düştü.
cam basamadım ya.
Medkit mi basıyordun?
Evet. Ya bastım bıraktım ya seni tutayım diye.
Son saniye.
Diewro oynayalım şunu. Hele.
Yat lan. Çocuklar fena oynadı ha.
Aa sen ölmedin mi?
Ha?
Çok fena oynuyordu bu ha.
Sen ölmedin mi? Ben öldüm sandım.
Ben ölmedim. Seni vurdu.
<laughs>
<laughs>
Dedim mi? Çocuk bayağı iyi oynadı ha.
İyi oynadı iyi.
Çok fazla ses vardı ya.
O neydi be?
Deli gibi.
Yemin ediyorum.
I got supplies.
Hem adamlar iyi oynadı hem fight güzeldi. Ya ben medkit bastım, psikoyu tutacaktım. Medkit'i bastım ama <laughs> canım dolmadan bıraktım, psikoyu tuttum.
Tamam.
Ya ben her türlü yani psiko her türlü ölecekti yani o adam <laughs> oraya atladığı için.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben ayaktayım diye ölmedim. Team'den gider bu.
Abi eşat giderse ölür boşver yani.
Nerede ulan?
Solda
Aa,
Aa durmuş.
solda abi de.
Marked a location.
Şimdi. Evde değil mi?
Sağda da
Hmm.
Toros sesi geldi. Sağda abi sağda.
O çıkacak oradan, merak etme. <laughs>
Evet.
Öyle.
Her tarafta bomba var oğlum, adam ne yapsın? <laughs> Şu hangara git, oradan fişeği alalım kanka.
Tamam kanki.
Şimdi bir buz basayım. At diye ver o fişeği.
Arabamız var güzel.
Oo. Onu da içeri çek istiyorsan Murat.
Garajda kanka.
Şey, garajı alırlar ya herhalde.
Alamazlar.
Alamazlar mı? Bence alırlar.
Yok canım alamazlar ya.
Aa drop var la.
Enemies ahead.
Tepe gelirse tepe alır o yüzden dedim olmadı.
Nereden atıyor bu adam? Ay gördüm.
Kanka Toki tarafı.
Duvarın solunda bak. Bir headshot'ı var. Tamam o cam basacak. Var mı sisin? Tamam dur ben sisledim dur.
Yok kanka ya.
Ay arka tepe gelmiş ya.
Oy o da mı gelmiş?
Evet evet.
Nerede Akın abi drop sistemi?
Şurada bak.
Enemies ahead.
Bak şurada adam.
Evet. Tamam.
Headshot'ı var. Ön balkon tarafında ya diyor o. Ben sisledim ama ben herhalde bir şey olmaz ya. Dur. Zaten bir şey yokmuş.
Arabanın tekerini alıyor ya.
Oh.
Gel bende AVM var abi gel.
Tamam. Gel MK'yle değişelim. At da yolu. Eyvallah. Al bunu. Al bunu da.
762.
Yanaklı da al. 62 de al. Şimdi Murat göster adamları.
Hop gösterdim. Göstereyim.
Ya şu adam.
Göstereyim. Hadi.
Sen bir dur bakayım.
Bak kanka basıyor Jennifer Lopez gibi.
Göster göster.
Şurada.
Enemies ahead.
Abi şu aralar Facebook bir boost yapıyor, anlamadım ben de.
O.
Şeyler yapıyor ya.
Ben de 300'e çıkıp duruyorum.
Bir yere kafa atacağım beyler. Hazır olun.
At at, sıkıntı yok, MG hazır.
Hazır olun, kafa geliyor. Ama şöyle iç tarafa doğru atacağım ya. Buraya değil.
Aynen çok iyi yaptın.
Selamın aleyküm. Girişe bak be. 10 numara. Lan lan lan. Gir lan gir. Ay.
Oğlum MG niye bırakıyor?
Nerede şimdi o adam? Oğlum bir türlü göremedim ya. AMR ile sallıyor da sallıyor.
Ben şu ön Tokyo'yu alsam çok güzel olur.
Alttan ikinci pencere. Ama o binada olduğunu biliyorum da işte kaçırdım ya o an. Görürüz şimdi. Çok teşekkür ediyorum beyinler için.
Zannetmem.
Bir tane baygın geliyor.
Biri yanım, biri yakınımda.
Tamam, o öldü öldü. O öldü.
Kanka önümde iki kişi var. Benim binada. Beyler. Duyuyor musunuz beni?
Oynuyorum.
Duyuyorum duyuyorum.
Oynuyorum oynuyorum.
Tamam.
Hatta mı kanka? Onu göster, oynayacağım.
Dur şunu çekeyim. Aynen aynen.
Atla atla.
İki kişi benim binanın alt katında.
Girdim ben bir.
Acele etme, bekle.
Ya, o lan.
Baygın baygın.
Helal. Bir tane daha var.
Helalsin be.
Bitti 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 bitti. Geldim oğlum.
Kaldır kaldır kaldır. Tamam, AMR'li kaldı. Diewro DBS yedin ha.
Yo, iki kişi kaldı abi.
AMR'liler kaldı işte ya.
Ya.
Onlar iki bence. Geliyor bak.
AVM'li vardı bir.
O alana bak.
Abi o değil de. Bir şey diyeyim mi?
Aa açtı.
Ha.
Bugün var ya full suya veriyor ha. Anlamadım.
Allah Allah, yine suya verdi.
Aynı alanı verdi bana bugün.
Sen sola doğru bak.
Tamam orası öyle.
Aa gördüm, solda bak zaten. Tamam, alıyor ya. Ah be. Tamam, bir tane yedi.
Aynen.
Ben oraya doğru gidiyorum.
Tamam.
20 saniye var zaten. Buggy'ye bindi. Murat sana kafa
Abi bak gidiyor.
Sıkıntı yok.
atacak bu herhalde.
Sıkıntı yok. M4 daha alırım. Çıktığı gibi.
Aldım ben onu. Aman bomba. Ulan.
Abi öbür adam var.
Murat geldi sana.
Oynadım oynadım.
Suya düştü, suya. Suya düştü, alırsın onu. Diğer adam duvarda.
Suda değil aslında.
Diewro.
Hadi abi.
Hangi duvarda anlamadım. Önümde de.
Kanka o duvarı alman lazım. Yoksa beni vurur bu.
Bak abi önünü sisle istiyorsan ona göre.
Biliyor musun? Ben oynuyorum ya buna.
Evet,
Tamam, bunu aldım Murat. Orası geliyor oraya.
Tamam gel kanka.
Geliyor oraya.
Gel gel.
Suda mı?
Ha, atla ya, atla gezini.
Enemies ahead.
İyi tamam, geliyor. Aman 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 aman.
Alan
orası alan değil. Çıkacak.
Allah, tamam dur bir can basayım kanka.
Alanmış.
bomba attı bomba.
Nerede adam?
Atla kanka girdiğimiz.
Sisin orada işte.
Ha şu sağ. Ha tamam. Aa alanı öldü lan.
Öldü.
Alana.
Alan değildi işte ora.
<laughs> Güzel. İlk maç, ilk win 14 kill. Helal gençler.
Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum beyinler için. Hoş geldiniz tekrardan. Yapıştırın abi.
Oy 2002 olduk. Hadi hayırlı olsun.